Ben Müslüm Arslan, Ceylan Kırtasiye'nin sahibiyim. bin dokuz yüz seksen dörtten beri bu iş yerinde hizmet etmekteyim. Sayın öğretmenler, öğrenciler, veliler, öncelikle iki bin yirmi beş yirmi altı sezonu hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diyelim, başlayalım. Bu yıl fiyatlar sabit tutulacak. Geçen yıldan aynı, yüzde yüz yani hemen hemen. Ha, hatta daha da düşük olabilir. Elimizde stoklar var, eritmeye çalışıyoruz. Kırtasiye kırtasiyeciden alınır. Her köşe başında bir bakkalı, bir kasabı, bir konduracısı, bir çanta koyup satmakla kırtasiyeci olunmaz yani. Çünkü on iki ay sizlere sabit hizmet eden kırtasiyecilerden alışveriş etmek menfaatiniz icabıdır. Üç harfli marketlere gelince bunlar zaten be-, be-, boynumuzu belimizi büken bunlardır. Bunların bir an önce bu işlerden uzak kalmaları ve kırtasiye esnafının ayakta kalabilmeleri için, e, bunları yapmaları lazım. Devletin bunda da bir, e, el atmalarını rica ediyoruz yani. Çünkü her önüne gelen bu işi yapıyor ve bizler gittikçe eriyoruz. Esnaflık, kırtasiye esnafı, e, kapatmaya başladı. O yüzden, e, talebimiz devletten bunların bir an önce kapanması. Bu iş yeri dediğimiz gibi kırk yıldır ayakta kalıyorsa kendi mücadelemiz ve esnafımızın ve vatandaşlarımızın, e, velilerimizin kendilerini, e, buraya, e, adapte ederek gelmeleri ve fiyatların uygun olmasından dolayı kırtasiye kırtasiyeciden alınır. Şu anda tek tük fiyat soranlar var. Okul listeleri, e, öğretmenler dağıttıktan sonra yoğunluğumuz başlayacaktır. Çantasıyla birlikte ortalama bin ile bin beş yüz lira arasında çanta, kırtasiye malzemeleri, boyalar hepsi dahil yani. Kırtasiyeci kalitesiz ürün satmaz, Çin malı satmaz. Olması gereken en iyi kaliteli ürünü satıyoruz ki tekrar geri gelmesin, müşteri memnuniyeti olsun. Kalitesiz ürünler, Çin malından gelen ürünler çok çocuklarımızı tehdit ediyor. Sağlığa zararlıdır. Önemli rica ediyoruz, her yerden almasınlar. Yani geçen yılda bu yıl dediğim gibi biz de esnaflar olarak kırtasiyecilerle beraber toplantı yaptık, konuştuk bunları. Geçen yıla fiyatlarımızı sabit tuttuk. Hemen hemen aynı. Geçen yılda bin bin beş yüz arasında, bu yılda bin beş yüz, bin beş yüz arasında. Vatandaşlardan ricamız şudur. Kırtasiyeciden alışveriş etmeleri, bu yüzden ayakta kalabilmek için, bu, e, bu yani sektörü öldürmemek için herkes kırtasiyecilere kitabını, defterini, çantasını, alışverişini yapsın ki ayakta kalabilelim. Yoksa gittikçe yani bu sektör kapanma noktasına geliyor.